Kanaatten kimse ölmedi, hırstan da kimse zengin olmadı. Ne güzel söylemiş Mevlana Hazretleri. Eskiden insanlar kanaat dairesinde yaşardı, imkan dairesinde geçinirlerdi. İmkan dairesinde yerlerdi, içerlerdi, hayatlarını öyle ikame ederlerdi. Çünkü onların zihinleri berraktı. Zihinlerine müdahale edilmemişti, hayatlarına müdahale edilmemişti. Bugün hayatımıza müdahale edilen bizler hırsla yaşıyoruz. Hazzımızın doğrultusunda yaşıyoruz. Daha iyi yemek, daha iyi giyinmek, daha iyi yaşamak için yaşıyoruz. Daha çok çalışıyor ve vücudumuz daha çok yıpratıyoruz. Daha iyi yaşamak için paraya, para kazanmak için de vücudumuzu yıpratmaya ihtiyacımız var. Vücudumuzu yıpratıyoruz, paramızı kazanıyoruz. Ama yaşlandığımızda yıpranan vücudumuzu tekrardan tamir etmek için kazandığımız parayı harcıyoruz. İşte yirmi birinci yüzyılın insanı bu şekilde. Bunun farkına varan insanlar kendilerini eski zamandaki gibi kanaat ehli olarak yaşamaya kendilerini adamışlar. Bu insanlara ben karavan insanları diyorum. Mutlu yaşam sahibi karavan insanları. yüz metrekarelik evlerini boşaltmış, üç dört metrekarelik evle geçmiş ve bu şekilde kanaat ederek mutlu bir hayata adım atmışlar. İnsanın aklı ve mantığı almıyor. Bir tarafta yüz metrekare, bir tarafta üç dört metrekare. Bir tarafta en iyi yiyecekler, en iyi içecekler, daha fazla para ama bir tarafta az yemek, az içmek, az para var. Lakin mutluluk burada, mutsuzluk burada. Bunun nedeni nedir? Size onu anlatmak ve bu insanların birkaç tanesini size tanıtmak istiyorum. Bu insanları size tanıtmadan önce İslam'da kanaatın önemi nedir? Ondan bahsedelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın dünyadaki halifesi ve peygamberidir. Ve dünyadaki en zeki ve en, en akıllı kişidir. Aynı zamanda yeni kurulmuş İslam devletinin başkanıdır. Savaşlar kazanmış bir komutandır. Böyle olmasına rağmen, elinde tüm imkanlar olmasına rağmen kendisi birkaç metrekarelik bir evde yaşamakta ve bu şekilde hayatını sonlandırmaktadır. Ve şu an bulunduğu mezarı da aynı odanın, yani kendi evinin içerisindedir. Kendisi aç kaldığında midesine taş bağlıyor Ve midesinin ağırlık yaptığında beynine tok olma hissi gidiyor. Bu sebeple hani açlık duygusunu bastırıyor. Bunu gören Hazreti Ayşe artık dayanamayıp ya Resulullah neden böyle yapıyorsun diyerek kendisine biraz çıkışıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ayşe, şu gördüğün dağı Allah'a söylesem altına çevirir ve benim yanımda yürütür ve pazarda alışveriş yaptığımda o dağdan biraz alır esnafa verirdim diyor. Lakin Allahu Teala bu dünyaya bir kere bile rahmet nazarıyla bakmamıştır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu dünya için bir kere elini açmamıştır. İşte bu sebeple ne zaman ki insanlar dünyaya meyleder, ne zaman ki insanlar dünyaya koşarsa her zaman batmış ve ne zaman ki insanlar dünyadan kendini soyutlar, kanaat dairesinde yaşayarak hayatlarını ikame ederlerse zengin olmuşlardır. İşte bu sebeple bu karavanda yaşayan insanlar dünyadan kendilerini soyutladığını ve kendilerini kısıtladığını zannetseler de etmiş oldukları mutluluk buraya dayanmaktadır. Yani dünyayı elinin tersiyle itip kendilerini kanaat ehli yapmak kendilerinin mutlu olmalarına sebep oluyor. İşte bu sebeple mutlu bir hayatı elde etmiş oluyorlar. Aslında kendileri bunu biraz daha farklı yerleri görmek, biraz daha böyle değişik bir hayata adım atmak için yapsalar da mutluluklarının asıl amacı kendilerini kısıtlamalarıdır. Kanaat dairesinde çalışıyorlar, kanaat dairesinde yiyorlar, içiyorlar, kanaat dairesinde geziyorlar. Bu sebeple kanaat ede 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 zengin oluyorlar. Hem para olarak, hem maddi olarak, hem manevi olarak. yirmi birinci yüzyılın kanaat ehli olan karavan insanlarından birkaç tanesini size tanıtayım. Burada e, YouTube'a direkt yazdığınızda karavanda yaşayan insanların hayatı falan böyle şeyler yazdığınızda direkt karşınıza çıkan bazı kimseler var. Bunların birincisi olarak e, tanıtacağımız e, Rotasız Baran abimiz var. Kendisi e, normalde bir işletme sahibi ama e, hayatın böyle e, akışından yoruluyor. Kendisine küçük bir karavan yapıyor ve e, Türkiye'yi gezmeye başlıyor. Gezerken de kahve satıyor. Ve bu kahve satması kendisine yetiyor. Aynı zamanda e, böyle para biriktirerek şu an e, Türkiye'nin belki en büyük karavanlarından birine sahip. E, aşağı indiğimizde bir genç arkadaşımız var. Bu genç arkadaşımız YouTube kanalı Mücbir Seyyah olarak geçiyor. Kendisi daha çok genç bir bayan. Bayan olmasına rağmen e, bir karavan alıyor. Küçük bir araba alıyor. Onu karavana çeviriyor. Ve yollarda bir şeyler satarak geçimini sağlıyor. Herhangi bir şey olabilir. Ama ana sattığı şey el yapımı sandviç. Az ve öz kazanıyorum diyor. Bu şekilde yoluna devam ediyor.
Daha da aşağı indiğimiz zaman böyle birçok karavan sahibi görürsünüz. Bunlar tam zamanlı karavanda yaşıyor. Şurada e, Türkiye'de gerçekten karavan hayatı olarak bilinen e, One Life e, kanalına sahibi olan iki arkadaşımız var. Bunlar evli bir çift. Normal bir işte çalışırken hayatın akışından yoruluyor ve işlerini bırakıyorlar. Bir karavan yapıyorlar ve Avrupa turuna çıkıyorlar. Burada bir teyzemiz ve amcamız var. Bunların yaşları gerçekten ilerlemiş ama karavan hayatına geçiyorlar ve hayatlarını bu şekilde sürdürüyorlar. Yani bu şekilde birçok insan var karavanda yaşayarak ve bu yollarda da e, buldukları işlerde kendilerine uygun, karavanlarına uygun olarak yollarda gezerken, e, karavanda yaşarken iş buluyorlar ve bu işleri devam ettiriyorlar. Burada da Taylan e, abimiz var. Bu Taylan abimiz normalde ünlü biri. Eskiden dizilerde, filmlerde oynuyordu. E, şu an kendisi iki üç senedir kendisine bir karavan yaptırmış ve karavanda hayatını ikame ettirmekte. Yani on iki ay boyunca. Hani evi falan yok. Evi karavan yani, öyle düşünün. Bu insanlar bu şekilde hayatını sürdürmekte. Birçok insan var. Biz e, bununla e, yetinelim bu kadar insanla. Ama emin olun on iki ay boyunca karavanda yaşayarak ve e, buldukları işlerde çalışarak böyle hayatlarını sürdüren birçok insan var.
Gördüğünüz gibi bu insanlar kanaat ederek mutluluğu elde etmişler. Onun için siz de kanaat ehli olun. Kesinlikle ve kesinlikle dünyaya bir hırs uğruna bağlanmayın. İhtiyaç dairesinde yaşayın.